Eskiden tatil için en çok tercih edilen adalardan biri olan D Adası 1991 yılından itibaren halka kapatılmıştır. Çok ilgi görmesine rağmen bu karara kimsenin itirazı olmamıştır. Adaya girişin yasaklanmasının sebebi son zamanlarda olan ani ve sebebi bilinmeyen ölümler olarak kayda geçer. Halka göre bu ölümlerin sebebi adadaki lanettir. Bu lanet hakkında birçok dedikodu dolanır ve en çok bilineni ise şöyledir. 1800'lü yılların başında yok olmaktan son anda kurtulan bir korsan gemisi bu adaya iner. Tüm mal varlıklarını buraya saklayan korsanların başı büyücüsüne hazineyi benden başka alan herkesin lanetlenmesini sağla der. Bu büyücünün yaptığı son büyü olur. Yaptığı büyü o kadar kuvvetlidir ki büyücü dahil herkes lanetlenerek ölür. 1990 yılındaysa bir medyum ve yanında birkaç kişi bu hazinenin peşine düşer. Hazineyi kurtarayım derken büyücü ve korsanların ölümüne yol açan hapsedilmiş cinleri serbest bırakır. Sonuç olarak onlar da ölümü tadarlar. Serbest kalan cinler tüm adaya hükmeder. Hayvan kılığında görünen cinler insanlar tarafından zarar görmeye başladığındaysa tatil için kullanılan ada cehenneme dönüşür. Girişi yasaklanan adaya araştırma için giden ekipler bir not bulur. Bu not cinleri serbest bırakan medyuma aittir. Notta şunlar yazmaktadır. Çok büyük bir hata yaptım. Çok can yaktım. Bu son yaptığımsa en büyüğüydü. Onlar çok güçlüler, yenilmiyorlar. Buraya gelir de bu notu bulursanız bilin ki bu büyü evrendeki en büyük lanetli büyülerden birisi. Çok kısa zamanda adaya hükmedecekler. Adada yaşamak imkansız olacak. Eğer bir gün adanın kurtulması için bir şeyler yapmak isteyen birisi olursa mağaranın içinde gömülü olan büyüleri bulsun ve not burada son buluyor. 2012 yılında bu gizemin açığa çıkması için dünyanın en iyileri toplandı. Adaya gidecek ve bu gizemi çözeceklerdi. Gelin bu lanetli yolculuğa en baştan Mehmet Kanca'nın ağzından dinleyelim. Adım Mehmet Kanca. 1984 Ankara doğumluyum. Bursa'nın bir köyünde tarımla uğraşıyorum ve geçimimi bu yolla sağlıyorum. Türkçe dahil 4 dil biliyorum. İçinizden belki 4 dil biliyorsun, neden tarımla uğraşıyorsun diyenler vardır. Evet, maddiyat önemli ama ben zaten aileme yetecek kadar kazanıyorum ve gerçekten işimi çok seviyorum. Kendimi övmek için değil ama istesem daha fazla kazanacak iş bulabilirim.
İşimden farklı ruhani varlıklarla, halk diliyle cinlerle de iletişim kurabiliyorum. Çevrede beni duyan ve bu türden sıkıntısı olan insanlar beni ziyaret ediyorlar. Ben de elimden geldiğince onlara yardımcı oluyorum. Aslında bana ihtiyaçları yok ama insanlar Allah'ın kudretini bilmiyormuş gibi davranıyorlar. Samimi bir duanızda Allah dualarınızı kabul eder ve hiçbir varlıktan korkmanıza gerek kalmaz. Neyse, olaya başlayacak olursak, bir gün çalışırken evime birileri geldi. Gayet şık giyinen iş adamlarına benziyorlardı. Türk değillerdi. Ne istediklerini sorduğumda bana uzun uzun konuyu anlattılar. Bir de konuyu anlatıp iyice sıkılmanıza sebep olmayayım. Zaten ilerleyen zaman içinde öğreneceksiniz. Kısacası benden yardım istiyorlardı ve ben de kabul ettim. Ne kadar yurt dışına gidecek olsam da yardım isteğini geri çevirmedim. Üstelik yüklü miktarda para da teklif ettiler. Sizin aklınıza gelmeden ben söyleyeyim. Ben hiçbir yardımda para talep etmem. Yaptığım her şey Allah rızası içindir. Dualar bana yeter ama bu sefer alacaktım. Bu para çok büyüktü ve bir yardım kuruluşuna bağış yapmak için güzel bir fırsattı. Beni 2 hafta sonra evimden aldılar ve götürdüler. Uzun bir yolculuk yaptıktan sonra ülkeye giriş yaptık. Bir gökdelenin tepesine çıktık. Çok güzel bir yere girdik. Tüm şehir ayaklarımızın altındaydı. Neyi beklediğimizi sorduğumda öğrendim. Benim gibi 3 kişi daha varmış. Yani bu vakayı 4 kişi çözecektik. Onlar da sırayla geldiler. Onları da size tanıtayım. Amerikalı bayan Misha, ekibin belki de en zekisi İngiliz Tommy ve son olarak da teknoloji dehası bir Alman. Onun adı Robert. İşte gizem avcıları. Ne kadar güzel bir ekip değil mi? Sanki yenilmez bir grup gibi görünüyoruz. Korkusuz insanlar gibi. Maalesef orada öyle olmadı. Hepimiz sapına kadar yaşadık o korkuyu. Merak etmeyin, oralara da geleceğim. Bir süre bu 4 kişiyle birlikte bekledik, tanıştık, neler yapabileceğimizi konuştuk. Oraya gittiğimizde neler yapacaklarımızdan bahsettik. Sonra odaya bir adam girdi. Ortalama 50 yaşlarındaydı ve çok şıktı. Bize orada yaşanmış olayları başından tekrar anlattı. Bu iş için bize çok güvendiğini de ekledi. Biz ise o gün yol yorgunu olduğumuz için dinlendik. Sonraki gün sabah erken saatlerde bizi aldılar ve helikoptere bindirdiler.
Geri dönmemiz için ise orada bir tekne olduğunu söylediler. Pilot adaya inmedi bile. Biraz alçaldıktan sonra merdiven saldık, öyle indik. Gerçekten herkes korkuyordu bu adadan. Oysa eski fotoğraflarında mükemmel bir yer gibiydi. Önce etrafı biraz gezecektik. Araştırıp ne var ne yok bakacaktık. Adayı tanıdıktan sonra lanetli adanın derinliklerine doğru ilerlemeye başladık. Biraz ilerledikten sonra durun dedim. İçime aniden bir daralma geldi. Çok yakınlarda bir şeyler var. Burada birileri var. Yalnız değiliz der demez çalı sesleri gelmeye başladı. Sanki birisi çok hızlı bir şekilde koşuyordu. Sese doğru biz de hızla koşmaya başladık ama çabamız boşaydı. Koşsak da yetişilecek gibi değildi. Çok hızlıydı. O yüzden hayvan olma ihtimalini düşünerek kendimizi biraz rahatlattık. Ormanın derinliklerine girdikçe ağaçlar güneşi kapatmaya, havada kararmaya başlıyordu. Biraz dinlenmek için oturduk ama 3 kişiydik. Tommy yoktu. Hep beraber onu aramaya başladık. Uzun süre onu aradık ama maalesef bulamadık. Tam umudu kesmişken ormanın daha derinlerinden hızla gelirken gördüm. Suratındaki ifadeye bakılacak olursa hiç hayra alamet değildi. Yanımıza geldiğinde hep birlikte ona kızdık. Başına bir şey gelebilirdi. Öfkenizi sonraya saklayın ve beni dinleyin. Bir şeyler görüp sizden ayrıldım. Hepimize aynı anda görünmeyebilir diye düşündüm. Orada ileride bir mağara var. Oraya biraz göz attım. İçeriye göz atarken arkamda birinin olduğunu hissettim ve döndüm. Yüzü gözü olmayan birisi vardı. Çok küçük boyutluydu ve ağzı kocamandı. Bir şeyler söyleyip durdu. Sonra bayılmışım. Kendime geldiğimde ise kimse yoktu. Koşarak buraya geldim. Lanet gerçekmiş. Burada gerçekten ruhani varlıklar var dedi. Sesi o kadar korkulu geliyordu ki galiba ilk defa bir cin görmüştü. Cinler size hiçbir zaman görünmez. Böyle bir yetkileri yoktur. Size görünüp zarar vermesi için iki sebep vardır. 1. Kendi isteğinizle büyü yapmak. 2. Bir cine kasıtlı veya kasıtsız zarar vermenizdir. Şu anki durum ise büyü yoluyla olan kısma giriyor. Başka türlü hiçbir suretle size görünmez. Sadece rüyanıza girip küçük rahatsızlıklar verebilir. Burada bulunan cinlerin bir sebebi var ve ben bu cinlerin bu adayı rahat bırakmaları için elimden geleni yapacağım. Tommy'ye endişelenmemesi gerektiğini ve bizi oraya götürmesini söyledim.
Hep beraber mağaraya doğru yürümeye başladık. Mağara büyük bir mağara değildi. Maalesef aradığımız şeyin de burada olacağını sanmıyordum ama yine de göz atmakta fayda vardı. Hep beraber işimize yarayacak bir şey aramaya başladık. Mışa bir kağıt parçası buldu ve bize gösterdi. Dil, Arapça benzeri bir dil olsa da değildi. İbranice falan da değildi. Neydi diye düşünürken bizim akıl küpü eski Babil'de kullanılan çok eskiye dayanan bir dil bu dedi. Uzun uzun baktı ve en son bize bakıp ben de pek bilmiyorum bu dili ama birkaç kelimeyi çevirebildim. Bu kelimelerden ne yazdığını anlayabiliriz dedi. Büyü, bulunduğu yer ve lanetlemek. Bu üçünden ne çıkarabiliriz diye düşüncelere daldık ama mantıklı bir şey çıkmadı. Tam mağaradan çıkarken bize kameramanlık yapan Robert bir dakika dedi. Hepimiz yeni bir ipucu için ona doğru baktık. Burada aşağıya inen bir yer var dedi. Gerçekten de vardı. Çok iyi saklanmıştı. Tam elimi yerde duran tokmağı almak için uzattığımda birden aşağıdan bir el geldi tokmağın üzerine. Hepimiz ürktük. Ben bildiğim birkaç etkili dua okudum. Dualarım bittiğinde aşağıdan çığlık sesleri gelmeye başladı. Tekrar elimi uzattığımdaysa fark ettim. Yerde duran aşağıya inen kapıda bir yazı vardı. Ama toz ve pislikten görünmüyordu. Elimle iyice temizledim ve yazıya baktım. Tommy'ye baktım. Kafamla buyur bak gibi bir işaret yaptım. İyice baktıktan sonra bize döndü ve 7 kabile 7 lanet yazıyor dedi. Ben gerçekten şok olmuştum. Hazineyi korumak için 7 kabileyi buraya lanetlemişler. Ne demek olduğunu, kabilenin anlamını onlara anlattım. Ben girmekte kararlıydım. Diğerleri de öyleydi. Kapağı kaldırmamla mağaraya simsiyah bir toz bulutu doldu. Birbirimizi göremiyorduk. O an son gücümle dualar okumaya başladım. Avazım çıktığı kadar yüksek sesle okuyordum. 2 dakika sonra her şey normale döndü. Bu da neydi böyle diye isyan etti diğer arkadaşlar. Girmemizi istemiyorlar. Doğru yoldayız arkadaşlar dedim. Korkmayın, bizi korumak için elimden geleni yapacağım dedim. Ve çantamdan korunmak için kendi elimle yazdığım cevşenimi alıp boynuma taktım. Ne olduğunu sordular. Korunmak için olduğunu söyleyince bize neden getirmedin dediler. Onlara koruma görevi yapmazdı. Çünkü onlar başka dinlere mensuptular. Bunu takacak olan kişi korunmak için içinde yazanlara inançlı olmalıydı. Bunu onlara anlattıktan sonra kamerayı istedim ve flaşını açıp aşağıya baktım.
Yaklaşık 10 metre kadardı ve yüksekti. İniyor muyuz diye sordum. Biraz düşündükten sonra evet dediler. Önden kamerayla beraber Robert inmeye başladı. Tek tek iniyorduk. Çünkü merdiven pek sağlam değildi ve 10 metre yere çakılırsak sorun olabilirdi. Robert 5 metre kadar aşağıya indikten sonra gözden kayboldu. Çok karanlıktı aşağısı. İndin mi diye seslendim. Hiç ses gelmiyordu. Biraz bekledikten sonra ben de ineceğim dedim. Diğerleri inmesek daha iyi olabilir. Robert'tan da ses gelmiyor. Başına gelen sana da olabilir dedi. O anda aşağıdan hadi gelin burası temiz diye ses geldi. Bu Robert'tı. Bu sefer de ona çok kızdık. Bize haber vermeden neden etrafa baktın merak ettik diye. Aşağıya gelin hadi. Burada konuşuruz. Tek korkuyorum dedi. Teker teker indik aşağıya. En son ben inerken kapının iç tarafında bir şey yazdığını fark ettim ve yine anlamadım. Tommy'ye yukarıda bir şey yazdığını söyledim. Telefonun ışığıyla yazıya baktı ve sonra aşağıya indi. 7 büyü, 7 mekan dedi. Şifreler bayağı çoğalmıştı ve daha birini bile çözememiştik. Her bulduğumuzu not alıyordum. İleride lazım olacaktı çünkü. Önümüzde dar bir patika yolu vardı. Bayağı uzun görünüyordu. Yavaş yavaş yol almaya başladık. Etrafımıza iyice baka baka yürüyorduk. Bulacağımız en ufak şey bize yardım edebilirdi. İleride bir ışık görmüştük. Sarı bir ışıktı ve çok belliydi. Meşale ışığıydı. İlerlemeye devam ettik. Işığa yaklaşmaya başlamıştık. Yanına vardığımızdaysa karşımıza yaşlı, küçük boylu bir kadın çıktı. Durmadan kahkahalar atıyordu. Diğerlerini arkama aldım. Ne olursa olsun bu büyü çözülecek. Siz de cehenneme geri döneceksiniz dedim. Bu kadar mı diye cevap verdi ve gülmeyi kesti. Beni o lanet yere bir daha kimse tıkamaz diye cevap verdi. Beni nasıl durdurmayı düşünüyorsun diye sordum. Küçük Ayşe, onu seviyorsun değil mi dedi ve kahkaha atarak kaçmaya başladı. O kaçtıktan sonra elim ayağım titremeye başladı. Yanımdakiler ne olduğunu, onun kim olduğunu sordular. Onun bir cin olduğunu, beni kızımla tehdit ettiğini söyledim. Aldırış etmedim. Çünkü benim evim çok korunaklıdır ve kızımın da çok kuvvetli cevşeni var. Yolumuza devam ettik ve yol ikiye ayrıldı. İkiye ayrılmamız gerekiyordu. Mişa ve ben sağdan, Robert ve Tommy ise soldan gitmeye başladı.
Sonra geriye dönüp ortada tekrar buluşacaktık. İlerlemeye devam ettik. Elimizde telefonun ışıkları vardı. Sonunda yolun sonuna geldik. Bir odada son bulan mağara boştu. Biz Mışa'yla geri döndük ve bizimkiler daha dönmemişti. Biz de onların peşinden gittik. Sonunda vardık ve bizim Robert ve Tommy yerde bir şeylerle uğraşıyordu. Bizi görünce bulduk Türk, bulduk dedi. Sevinçten ağzı kulaklarına gelmişti. Neymiş o bulduğumuz şey bakayım dedim ve yerde uğraştıkları sandığın yanına gittik. Bu değil, hazineyi bulduk diyorum sana dedi. Nerede diye sordum. Gel benimle dedi ve duvara yaklaştı. Köşede bir kolu aşağıya indirdi ve duvarın ortası bir kapı gibi açıldı. O kadar çok altın vardı ki inanamazsınız. İçerisi Ali Baba ve Kırk Haramilerde olduğu gibi altın doluydu. Belki de geldiğimiz yol kadar daha vardı. Ağzına kadar altın dolu odaya baka kalmışken Tommy zengin olduk dedi. O altınlara dokunamayız dedim. Yerde sandıkla uğraşan Robert ayağa kalktı ve bana ne diyorsun sen dedi. Burada bir servet var. Öylece bırakacak mıyız? Eğer bu altınlardan sadece bir tane bile alırsan yarını göremezsin dedim. 7 kabileden bahsediyoruz. Şaka değil. Ölmek mi istiyorsunuz? Öylece yüzüme bakıyorlardı. Sandıkta ne var diye sordum. Açamadığım için uğraşıyorum dedi. Onlar sandığı açmaya uğraşırken ben Tommy ile birlikte hazinelere göz atmaya başladım ama işe yarar bir şey bulamadım. O sırada Robert sandığı açmayı başardığını söyledi. Sandığın içinde bir not, 6 tane adres vardı. Bir de büyü malzemeleri vardı. Adresler dünyanın farklı yerlerindeydi. Nottaysa şöyle yazıyordu. 7 mekan, 7 büyü. Buradan anlayacağımız 7 ayrı ülkede 7 ayrı büyüyle 7 ayrı kabileyi bu servete musallat etmişlerdi. Biz ise şu an bu büyünün merkezindeydik. Yapmamız gereken büyüleri tek tek yok etmekti. Notun altında bir şey daha yazıyordu ama daha çözememiştik. En kısa zamanda onu da çözmemiz gerekiyordu. O an orada büyünün ilk aşamasını bozduk. O an daha iyi anlamıştım ki cinler serbest değil, halen orada tutsaktı ve bizim bozmamızla beraber bir kabile artık serbest kaldı. Bize de hiç zarar vermediler. Kendilerini belli bile etmediler. Hazinenin kapısını kapattık ve oradan ayrıldık. Robert ve Tommy o kadar altını orada bıraktığımız için rahatsızlardı. Onlara bu işi hallettikten sonra istediğinizi yapabilirsiniz ama şu an onlara dokunmak sadece ölüm getirir bize dedim.
Kabul ettiler ve adadan ayrılmak üzere yola koyulduk. Bize bırakılan gemiye binip hızla oradan ayrıldık. Şehre gidip notun anlamadığımız kısmını araştırdık ve ne yazdığını bulduk. 7 büyü aynı anda yapıldı. Aynı anda bozulur. Ne demekti bu? Aynı anda 7 farklı ülkede nasıl büyü yapılabilirdi? İş gün geçtikçe garipleşiyordu. Tüm dünyayı gezdik resmen ve şükürler olsun hepsini de bulduk. Sonuncusunu bulmak gerçekten zordu. Çünkü çöldeydi. Çok uzun süre aradık ama onu da bulduk sonunda. Sonuncuyu bozduğumda sanki çöldeki tüm kumlar ayağa kalkmış gibi oldu. Birbirimizi göremez hale geldik. Fazla sürmedi, geçti ama biz de telef olmuştuk. Hiç dinlenmeden ülke ülke gezdik ve bu çok uzun bir zaman aldı. Hepimiz yorgunduk ve işimiz bittikten sonra bir iki gün bizi dinlenmemiz için davet ettiler ve bize ilaç olmuştu. Ekiple vedalaştıktan sonra uçağa gidecektim. Robert ve Tommy hazineden vazgeçmiş değillerdi. Yakında yanlarına gerekli araç gereçleri alıp tekrar adaya gideceklerini, istersen benim de gelip ortak olabileceğimi söylediler ama buna gerek yoktu. Çünkü benim paraya ihtiyacım yoktu. Her şeyimi yaptığım iş sayesinde kazanabiliyordum. O gün onlarla vedalaştıktan sonra ülkeme, topraklarıma döndüm. Aradan bir ay kadar bir zaman geçti ve bir telefon geldi. Robert ve Tommy adanın sahilinde tanınmayacak halde ölü bulunmuşlardı. Misha ise ortadan kaybolmuş, nerede olduğunu bilen yok, hiçbir şekilde de ulaşılamıyormuş. Cinlerin hazineyi bıraktığını düşündüm ama maalesef aklım başıma çok sonra geldi. Notta bizi çok açık uyarmıştı. Büyüyü aynı anda bozmam gerektiğini söylemişti ama ben anlamadım. Nasıl yapacağımı bilmiyordum. Yapmam gereken tüm büyüleri bir araya getirmekti. Büyücü tüm büyüleri yerine yerleştirdikten sonra adada tüm büyüleri aynı anda canlandıracak büyüyü yaptı. Ben bunu görmedim ama bunu yapan büyücü gerçekten bir dahi olmalı. Çünkü büyüler ortadan kalktığına göre lanet artık yok edilemez. Laneti ortadan kaldıracak bir büyü yok oldu artık. Lanetin yok olması için bir şans vardı. Onu da benim yüzümden kaybettik. Tommy ve Robert öldüler. Misha olaydan 4 yıl sonra ölü bulundu. Öleli uzun zaman olmasına rağmen eti hiç çürümemiş olan Misha'nın cesedi tüm doktorları çok şaşırttı.